Bugün günlerden balık geldik. Oltamızı attık. Bakalım sonuç ne olacak. Oltayı şamandıralı attım. O yüzden biraz rahatım ama akıntı ne durumda net bilmiyorum. Neyse biraz açığa atmıştım. Yanında çok kimse yok. Bir çekeyim bakayım ne var ne yok.
Sebastian'la mavi sulara huzur bulur ruhum, her şeyden uzak. Balıklarla dostum, dalgalarla barışık. Bu mavi dünyada mutluluk var. Sabahın erken saatlerinde yola çıkarım. Hmm. Kafamdaki her şeyden uzaklara kaçarım. Hmm. Denizin kokusu, rüzgarın sesi, balık tutarken bulurum ben kendimi. Sebastian'la mavi sulara huzur bulur ruhum, her şeyden uzak. Balıklarla dostum, dalgalarla barışık.
Ustam geliyor.
Bu mavi dünyada mutluluk var.
Spor yapıyorum. Ustam.
Benim için şımartıyorsun beni.
Oltam elimde, beklerim sabırla.
<laughs> Şımartırım. Hoş geldin.
Her balıkta
Splinter Usta.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyiz iyiyiz.
Evet, eğitiminin son bölümüne geldik.
Ba- balığımızı da aldık. <laughs> Eğitimimiz son bölümü.
denizin sesiyle
İyiyim.
Artık görevini tamamlayıp, eğitimini tamamlayıp.
Boğaz'a kadar gittim ben usta. İznimi de almıştım.
Daha dur, Boğaz'da Çanakkale'ye yollayacağım daha seni.
Çanakkale. Saroz'a kadar yolum var değil mi daha? <laughs>
şeyden uzak. Balıklarla dostum, dalgalarla barışık.
Levrekleri atacaksın daha. Yemli atmayı öğreteceğim daha sana.
Bu mavi dünyada mutluluk var.
Öğret usta. <laughs>
Oltam elimde, beklerim sabırla.
Yem nasıl kesilir onu öğreteceğim.
Yapıyorsun bu sporu.
Daha yeni başladık.
Her bir balıkta mutluluk
Mustafa abi de yok zaten.
Sen level birdesin.
var aslında.
İsparici. <laughs>
Mustafa abi yok, evet. Gelir o şimdi.
Denizin sesiyle huzur bulurum bu sessizlikte.
Bakacağız. Bakalım var mı bir şeyler.
Sebastian'la mavi sulara huzur bulur ruhum, her şeyden uzak. Balıklarla dostum, dalgalarla barışık. Bu mavi dünyada mutluluk var. Gün batarken dönerim kıyıya, ruhum dinlenmiş, yeniden doğmuş gibi. Sebastian en sadık dostum. Balık tutmak bana en büyük huzur. Sebastian'la mavi sulara huzur bulur ruhum, her şeyden uzak.
Sanırım kayıttayız. Tekrardan gidelim.
Balıklarla dostum, dalgalarla barışık. Bu mavi dünyada mutluluk var. Her seferinde yeni bir umutla balığa giderim huzur bulmaya. Sebastian'la mavi sulara, hayat çok güzel bu mavi dünyada.
Hayattan vazgeçmiş.
Senin için.
Tamam tamam.
Senin için.
Tutacağım seni.
Bu olta senin için. Bu olta baban için. Bu olta anan için.
Vallahi attım ya.
Bir daha atıyorum.
Düştü. Ama kedi yedi. Güzel.
Daha almış, daha götür.
Evet.
Senin gibi.
Atma. Sefer çıkmadı.
Sen freni nereye koydun? Kaç metreye koydun?
Benim fren şeye yakın. Makineye yakın.
Makineye yakın. Bırak. Evet, evet.
Yok, tam geliyor. Neredeydi fosforlar?
Üstadım operasyona başlamış. Çekeyim dedim ben de.
Hoş geldin. Düğümleri çözmek bizim işimiz biliyorsun.
Senin işin. Bütün iç karışıkları çözer.
Bir tek hayatımızdaki düğümleri çözemiyoruz.
<laughs>
Ortadaki bütün düğümleri yarım saatte olsa, bir saatte olsa nihayetinde çözerim.
İç karışıklık çözücü diyorum ben.
<laughs> Bir tane çapari kaldı. Takılan. Onu da çözdüm. İşlem tamamdır. Hiçbir şey olmazsa ne yapıyoruz?
Sen neler çözmüş adamsın.
İğneyi koparıp atıyoruz.
Yenisini de takarsın.
İbrahim'in böyle dallamalıkları vardır. Şurada bir kör düğüm söz konusu.
Bir de bu açıdan bakalım ya. Son.
Bakış açını değiştir.
Müşteri bundan da ister abi.
Neydi o? Av mevsiminde diyor ya, bakış açını değiştir.
Ha, bunu fazla ısırdım. Bunu sana ver.
<laughs> Sebep?
<laughs> Bilmem, öyle içimden geldi.
<laughs> Kötüsü senin olsun diyorsun yani.
Ay. Tabii lan. <laughs> En küçüğüm, en iyisi benim.
Tabii.
<laughs>
Lan hep hayatımda zaten böyle olmadı mı? Kardeşin de küçük, sen de küçük.
Ha, abisin sen.
Bir kere, bir kere de biz adalet, adaletin terazinin diğer tarafında olalım.
Bak güzelliğimi de yapıyorum. Bak bunu da kimseye yapmam yani.
Bir kere de biz terazinin diğer tarafında olalım yani.
Amin.
Bir kere de fedakarlık yapan biz olmayalım.
Olur bir gün be. Aha.
Ben bir de taktı oraya ya.
Taktım. Yani abimsin diye yoksa ha.
Canımsın, çok düşüncelisin.
Manzaramız da güzelleşti bak.
Ne ola ki?
Gün battı ya. Ay. Çözdün mü ya?
Çabalıyoruz.
Finalize yapalım.
Çabalıyoruz, çabalıyoruz.
Orada ne olmuş ya?
İki iğne bir de çapari dolanmış.
Çözünce söyle de geleyim. İnsanlar sıkılmasın. Ben de bakayım, bende bir şeyler var mı? Sizi bir şöyle şuraya oturtayım. Ay ben de gidip çekeyim. Tamam. Çözdüm canım. Çözdün mü? Hemen sana geliyorum. Üstadımız çözmüş.
Son turdayız.
İyi düşmedin ya.
Sadece şurası kaldı. Gördüğünüz üzere.
Oltam düşüyordu az kalsın.
Kıyamayız.
Kıyamam sana ben. Tutuşur deli oluruz.
Gördüğünüz üzere
Bir iç karışıklık daha sona ermiş bulunmaktadır.
tekrar yeniden sahalara dönüyoruz.
Sen bu yakında devlet meselelerine de el atarsın.
Yani
Şamandıra çok fazla herhalde. Galiba. En fazla karışır çözersin. Ne karışıklıklar çözersin. Ama beğenmedim işte. Ee, Kerim gelsin de çekirdek alalım. Ben gelirken bir şey getiremedim. Arkada kaldı. Bu balıkçıların alayı pislik ya. Bütün pisliklerini atıyorlar sağa sola. Yoksa yani kafa titriyor.
Evet.
Bu galiba. Yok. Abi sana iki gündür attım, millet toparlıyor işte. Aa, Mustafa abinin araba gelmiş. Mustafa abi de yerleşiyor bak oraya. Sipariş.
O şey ucuna bağlı.
Aha. Duydum.
Abi balık var mı?
Çok az. Daha başlamadım.
Rastgele.
Hayır.
Orada.
Çekerim ya ben. Bayram Gürzoğlu'ndan bahsediyoruz. Tanıştım mı daha önce bilmiyorum ama ustam üç tane birden almış.
Var öyle şeyler yapıyoruz.
Ha, düşür kayalıklara, rahat et. Bir tanesi iri ha.
Evet, çünkü şey bir tanesi sağlam vurdu zaten dedim. Ya çok büyük bir tane çekiyorum ya birkaç tane çekiyorum.
Sen de fazla fazla doldurdun, boşalttın mı suyu?
Yok, boşaltmadım suyunu hiç.
Biraz fazla koydun ha.
Biraz eksiltirim onu, dışarı atlıyorlar sonra. Birkaç tane dışarı atlamışlığı var. Hayvanın burnuna mı takmışım, gözüne mi takmışım, ne yapmışım?
Oluyor işte. Bakalım.
Şuraya baksana.
Ay yazık olmuş. Kerim iyidir ya, candır.
Ne çekiyorsun abi?
Çekirdek versene yavrum bana ya.
Öyle böyle şeyler işte. Bak bu delikanlı bir şeyler avlıyor, ben de çekiyorum.
Bir tane.
Hediyelik.
Yani gözü körmüş herhalde.
Hı.
Yok abi ya. Yok ya.
Ne oldu? Niye söyleniyor?
Benim çekirdek.
Motorun parası çıktı mı?
Ha?
Motorun parası çıktı mı?
Çıktı abi. Tatile bile gidiyorum ben şimdi.
Oo, <laughs> iyisin. Nereye gidiyor?
Gökçeada.
Çiçek. Benimkiler de orada şimdi.
Valla. Çok güzel yer abi.
Benim arkadaşlar normalde bugün gidiyordum ben de. Yani orada olacaktım.
Gökçeada ya.
Ha.
Daha orada karşılaşacak ne güzel olurdu abi ya.
<laughs>
Çok sürpriz olurdu. Evet abi. Büyük küçük orta. Yok abi beni çeker misin? Bu adam abi yıllardır böyle böyle konuşur konuşur bir anda susar böyle. Böyle bekleriz böyle bir saat iki saat. Değiştiremiyorsun abi işte. Ne yapacağım böyle kabulleneceğim. Buyur abi ne vereyim abi?
Bu modelde böyle. <laughs>
Allah Allah. Kameraya çekildiğini fark eden dayılar gibi. <laughs> Çekirdek rica edecek Mervan.
Büyük küçük orta.
Büyük boy olsun, kuzusunlar olsun.
Türkçesi düzeldi bak.
Tabii ki de iki yüz lira şöyle vereyim.
Ne kadar kibar.
iki yüz.
iki yüz T L.
Evet.
Evet. Türk lirası değil mi?
Yes.
Tamam.
<laughs> Yok Japon yeni.
Bayram tutar mısın?
<laughs>
Japon yeni olsaydı Danimarka kralına bile razıydım yani.
Abi tatildeyiz bu gece, o yüzden biraz tarifeler.
Hmm.
Anla biz.
Canım sağ ol.
Motorun parası anca çıkıyor.
Oğlum motorun tamamını da bana ödetmesine gerek yok ama yani.
<laughs>
En azından bir seferde alması. <laughs>
Makara yapıyoruz, makara. Aldık balığı.
O geliyor yani.
Tutmuş adam ya. Abi. Bir eliyle de çekirdek çıtlatıyor. Tam Türkiye.
Ben orada efendi efendi çekirdeğimi çitletiyordum. Koy koy.
Kurtar paçayı. <laughs> Şey istiyormuşum şimdi. Peçete. Yani ıslak mendil.
Peçete. Başka? Heh.
<laughs>
Başka buyurun ıslak mendil.
Ameliyata giriyoruz abi. Böyle bu işte.
De ben artık oltamı toplamam lazım.
Oltanı savur denize tüm
Olabilir, bırak.
Bunu bırakıyorum şöyle.
gücünle, gelsin balıklar, istavritler, ısparozlar. Savur yeniden, bekle gelsin balık oltaya, bekle, acele etme, bekle biraz daha sabır. Geliyor yakın bak suda bir hareket, sabır sabır hep deriz ya, bekle biraz daha. Deniz derin sakin, dalga dalga huzur, sandalyede otur keyfine bak hayal kurdukça. Oltanı savur.
Usta Splinter.
Sen?
Saat, saat bir oldu. Durum kaç kaç?
İspanya yendi herhalde.
<laughs> Evet, İspanyolca. Boy verelim dedik. Saat bir yaptık. Bendeki durum bundan ibaret. Bakın balık iyiydi. Bende balık varmış.
Denizden gelen her balık bir armağan.
İşte öyle diye.
Oltanı savur, bekle sabırla, kalbinin derinliklerinde bir masal.
Neyse. Gelin çocuklar, biraz yürüyeyim.
Bir macera. Her bekleyişte bir umut taş. Sabırla bekle, bu deniz senin. Oltanı savur, hayallerin peşinde. Oltanı savur, bekle inatla. Denizden gelen her minik bir
Kuzular geliyor kuzular. Bir daha kuzuyu çekmek istiyorum. Seferim de fulldü. Hadi aslan parçaları. Hay maşallah. Yani eksiklerimiz var. Sprinter olduk mu biz?
Oldun oldun.
<laughs>
Sen eğitimini tamamladın artık.
Şimdi ben Saroz'a gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Herif.
Üçüncü.
İyi misin?
Tamam, iyi. Dışarı çıkmaya çalışıyor yalnız.
Taştı.
Yer kalmadı. Ha bak çıkıyor şu an. <laughs>
Hadi çocuklar hadi. Aşağı gidin siz. Ki elektrikler kesildi. <laughs> Bütün şehrin elektriği gitti. <laughs> Sahilde sahilde gittik.
Adalarda var.
Evet, adalarda var da.
Sahilde zifiri karanlıkta kaldık ha.
Evet, sahil psikopat. Vay arkadaş. Bir bu eksikti. Bazı yerlerde insanların jeneratörleri çalışıyor tabii.
Lan sen de yine balık ver. <laughs> Ben sen de balık ver demekten yoruldum bayram.
<laughs> Böyle daha net görünüyor değil mi? <laughs> Ben çekeyim, al. Buyur abi.
Bakalım ne var. Arabaların farları ne kadar işe yarıyormuş ya.
Ben şu an hiçbir şey görmüyorum yalnız. Kamera çekiyor mudur?
Aman dikkat et düşme.
Tamam.
Oo bayağı var ha.
Ben var dedim mi boşuna var demem. <laughs> Dur şu feneri yakayım ya.
Ben ne dedim kafa ışığı yumuşak.